İndirelim. Yok yok bunlar. Kendi seramızda üretildi bunlar. Kökleri gardan.
İşte soğuk geçti artık.
Olsa da bir şey olmaz. Sudan mı? Şey etmen ya. Ayıp olur. Şey. Alır alır dayana kadar geçer ya. Ağzaya dağıtacaksın, seçimde çalışacaksın.
Gene bir yere yağ çektin ha.
Siz verin.
Şey, şey bak onu rüzgar vurmuş lan.
Abi sen de al bir tane.
Tamam.
Muhtarlı.
İngiliz lavantası gibi değil bu. Geçen de ben Saklamayın, saklamayın, veririz. Hiç sıkıntı yok.
Küçük olur zaten o.
Küçük, çok fazla derin olmasın.
İstemezse.
Biraz oraya dikimin yapın.
Yok ki sana mı? Lazım
Aynen böyle.
Yok, orası sık olur. Sık, sık olur oraya dikmek.
Muhittin Böcek Başkanıma şu andaki göndermiş olduğu fidanlardan dolayı çok teşekkür ederim. Personeline de teşekkür ederim. Çiftçiye tarıma verdiği destekten dolayı teşekkür ederim Muhittin Başkanıma.